Selam, bugün Paramount'un yeni dizisi Halo hakkında konuşacağız. Kendisi evrene hakim olanlar tarafından beklenen bir diziydi. Şimdi bir an önce videoya geçelim, siz de bu sırada beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izleyenlerin %97'si kanala abone değil. Videoların devamı için desteklerinizi bekliyoruz. Öncelikle Halo neydi? Buna bir bakalım. Xbox Game Studio'nun en çok satılan FPS oyunlarından biri Halo. Bu dizi ise bu oyunun bir uyarlaması. Aslında uzun bir süre önce dizi haline getirilmesine karar verilmişken çekimler 3 yıl önce başlamış ancak pandemi sebebiyle ara verilmişti. 24 Mart tarihinde de ilk bölümü bekleyenleriyle buluştu. Halo 26. yüzyılda geçiyor ve sibernetik olarak geliştirilmiş Spartalı olarak isimlendirilen Master Chief adlı askerin maceralarını anlatıyor. Oyunların tamamında Master Chief'in bağlı olduğu UNSC adlı kuruluş Covenant denilen uzaylılarla savaşıyor. Yani hali hazırda alışılmış ve sevilen bir evreniyle hikayesi var. Videoda ilk bölüme dair bol bol spoiler yiyebilirsiniz, önden belirtelim. 2552 yılında geçen olaylarda yakın gelecekten epey uzaktaki bir tarihteyiz. İnsanlık hayatta kalmış, teknoloji çok ciddi ilerlemiş ancak ekosistem her zamanki gibi yok olmuş. Çölden bozma gezegenimizin adı ise Madrigal. Bu görüntülere hepimiz hemen hemen alıştık. Bilim kurgu yapımlarında ileri bir tarihteyseniz gezegenin büyük bir kısmı çöle dönmüş oluyor. İsyancıların bölgesine gelen Covenant'lar yağmalamak için kazı yaptıkları sırada aradıkları şeyi de bulunca o bölgedeki insanları öldürmeye başlıyor. İsyancılar neye uğradıklarını şaşırırken en büyük düşmanları olan Spartalılar son anda onlara yardıma da gelince daha büyük bir şok geçiriyorlar. Bu çatışmada isyancılardan sadece onların başkanının kızı olan Hıvan kalıyor. Master Chief adlı Spartalı da bu uzaylıların bulduğu nesneyle etkileşime girince kendine ait insani anıları geri gelip ona sorgulama yeteneği veriyor. Birliğin kendi güvenliği için sağ kalan kızla işbirliği yapmadığından öldürülmek zorunda ancak Master Chief emre itaatsizlik ederek kızla beraber kaçıyor. Bölümün özeti tam olarak bu şekildeydi. Zaten olayların devamı için, yani Master Chief'in maceralarını izleyebilmemiz için böyle bir şey gerekiyordu. Normalde Cortana adlı bir yapay zeka ile iletişim halinde olması gerekiyordu ancak bunu dizide hemen görmeyeceğiz galiba. Diziye genel baktığımızda direkt olarak olayların içerisinde olmak ilk başta birazcık anlamsız oldu. Kendi aralarındaki sohbetleri gördük ancak kime ne oldu, ne zamandır buradayız, bahsettikleri kim asla vermediler. Sonrası zaten az önce bahsettiğimiz katliama dönüştü. Bu çatışmanın gerçekleştiği kısım Covenant'ları bölüm boyunca gördüğümüz tek kısımdı. O yüzden sadece oradaki durumlarına göre yorum yapmak gerekirse ciddi bir boyut sorunu vardı. Yaratıkların boyutları bakılan mesafeye göre değişiyordu ve burada oran orantı ayarlamasında sıkıntılar vardı. Bazı yerlerde insan boyutunda, bazı yerlerde biraz uzun, bazı yerlerde oradaki araçlarla hemen hemen aynılardı. Görsel efektlere baktığımızda da hareketleri biraz daha gerçekçi olabilirdi. Yaratıkların yüzeyde kapladığı alanların hissini çok iyi vermemişler. Bazı yerlerde süzülüyor gibi hareket ediyorlar. Biyolojik kısımları oldukça iyiydi ancak zırhları falan o kadar da iyi değildi. Ayrıca herkesi öldüren, hareket etmelerine bile izin vermeyen bu yaratıklar tabii ki bizim ana kahramanımızı görünce havaya doğru savaş çığlığı atacaktı. Yoksa bizim kızımız oradan başka nasıl kaçabilirdi ki?
Spartalıların savaş donanımları çok başarılıydı. Mesela az önce bahsettiğimiz ağırlık konusunda çok daha iyi bir şekilde vermişler. Bazı noktalarda göze batan atlama zıplama sahneleri de elbette vardı ancak uzaylılardan çok daha iyiydi. Spartalıların hareketleri fazla robotsu gelse de bunu içinde bulundukları zırhların ağırlığına bağlamıştık. Dizinin ilerleyen dakikalarında da Spartalıların aslında anıları olmayan birer robot gibi tasvir edilmesi sonrası biraz fazla mı robotik yaklaşılmış diye düşünmekten kendimizi alamadık. Kaskını çıkarıp kızla konuşan Master Chief o konuşma sonrasında anıları olmayan robot gibi gelmedi. Bunu da o nesneyle etkileşime girdiği için açıklayabiliriz galiba. UNSC biriminin yaşadığı şehir iç dizayn olarak hareketli, kaotik verilmiş olsa da dışarıda gördüğümüz bu durum tam tersiydi. Özellikle büyük gökdelenlerle bize verilen şehir ışıklandırma olarak çok karmaşık dursa da sanki içinde kimse yaşamayan ölüler şehri gibiydi. Askeri teşkilat dışında da kimsenin uzay gemisi veya ona benzer bir şey yok, bunu anlamadık. Asıl dikkatimizi çeken birlikte yer alan bilim insanı Dr. Harley oldu. Kadının hareketleri, olaylar karşısındaki duruşu ve ifadeleri gerçekten her durumda yeni bir şeyler öğrenmek istediğini çok iyi veriyordu. Gizliden yürüttüğü deneyleri, emirlere itaatsizlikleri ve birçok konuda kendince varsayımlarda bulunup bu beklentiler doğrultusunda yanılmaması karakteri çok dikkat çekici yapmış. Muhtemelen bu bölüm bize direkt olarak verilmeyen Cortana, onun kapsül içerisindeki insani görünüme sahip deney olarak karşımıza çıkacak. Hatta John, yani Master Chief'in şu anki konumunu düşününce Cortana'yı ona göndermesi de oldukça muhtemel. Halo bilim kurgu seviyorsanız gerçekten hoşunuza gidebilecek bir dizi. Oyun severler belli noktalarda yetersiz diyebilirler ancak sadece dizi olarak baktığımızda gayet izlenebilirdi. Sadece emre itaatsizlik eden bir asker izlemenin yanı sıra onunla birlikte antik gizemli nesneler, politik savaşlar, uzaylılar, yapay zeka ve gizli yürütülen deneyler de geliyor. Yani birçok unsuru içerisinde barındıran çok kapsamlı bir mekaniği var. Daha ilk sezon yayınlanmadan önce ikinci sezonun onayını almış olması da yapım şirketinin diziye çok fazla güvendiğini gösteriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Halo ilk bölümüyle beklentileri karşılayabildi mi? Yorumları aşağıda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.